KAHRAMANMARAŞ'TA süt ve sebze yüklü iki kamyonetin çarpışması sonucu iki kişi yaralandı. Kamyonetteki süt ise yola döküldü. Harun Kenger yönetimindeki süt yüklü kamyonet, Kuzey Çevre Yolu Arsan Kavşağı'nda şehir merkezi istikametine giden İrfan Akgül yönetimindeki sebze yüklü kamyonet ile çarpıştı. Kazada süt taşıyan kamyonet sürücüsü Harun Kenger ve diğer araçtaki yolcu Bekir Sarı yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulansla Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza sonrası çekiciler tarafından araçlar yoldan kaldırıldı. Belediye temizlik işçileri yola saçılan meyve ve sebzeleri temizledi. İtfaiye ekipleri ise süt nedeniyle kayganlaşan yolda olası kazaları önlemek için yola su tutarak yıkadı.